Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün tasavvuf okumaları programımızın inşallah dördüncüsünü icra edeceğiz. İmam Rabbani Hazretlerinin Mektubat-ı Şerifinden 193. mektup ders konumuzdur. Cenab-ı Hak rızasına uygun eylesin. İnşallah makbul ve kabul eylesin. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruh bu mektubu Seyyid Feride yazmıştır. Seyit olduğu zaten bu ifadeden anlaşılmaktadır. Peygamber Aleyhisselam'ın torunlarındandır. Bu zat Muhammed Baki Billah Hazretlerinin de 3 sene Delhi'de dergahının masraflarını karşılayan kimsedir. Dolayısıyla İslamiyet'e çok hizmeti vardır. İmam Rabbani Hazretleri'nde kendisine onun üzerinde mektup yazdığı, sevdiği bir zattır. Bu vesileyle bizler de inşallah istifade etmiş oluyoruz. Mektubun konusu ehl-i sünnet esaslarına göre akaidi düzeltmek, fıkhi hükümleri öğrenmeye teşvik, İslam'ı desteklemek ve ilerlemesi için çalışmak olarak özetlenebilir. İmam Rabbani Hazretleri mektubunun başında önce bir dua cümlesiyle başlıyor. Seyyid Ferit Efendi'ye. Allah Teala sizleri yıpratan ve lekeleyen şeylere karşı yar ve yardımcınız olsun.
Diyor. Biz de onun duasına amin diyelim. Hem de inşallah şimdi mektubun muhatabı bizleriz. O duayı Cenab-ı Hak bizler için de kabul eylesin. Ona da amin diyelim inşallah. Bizler deyince tabi muhterem izleyicilerimiz içinde oluyor. Buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri devamla. Bilesin ki mükelleflere vacip olan amellerden ilk yapılması gereken akidelerini ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin görüşlerine uygun olarak düzeltmeleridir. Allah Teala bu alimlerimizi gayretlerinden dolayı mükafatlandırsın. Amin. Buradaki ifadelerde tabi mükellef kelimesi önemli. Gerçi ticaretle uğraşanlar buna yabancı değil. Çünkü vergi mükellefi olarak tacirler, tüccarlar maliye karşı, devlete karşı hesap veriyorlar, beyanname veriyorlar ve vergi ödüyorlar. Sorumlu lügat manası ama mükellef dinimizde akil ve baliğ olan erkek kadın her birisine mükellef denilir. Birinci şartı akil olmak, ikincisi de büluğa ermiş olmak. Demek ki kendisine akıl nimeti verilmiş olan ve bülûğ çağına erişen her bir Müslümanın, erkek olsun kadın olsun, demek ki birinci vazifesi akidesini ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin bildirdiğine göre düzeltmektir. Ne demek bu? Şimdi ehl-i sünnet vel cemaat alimleri şefaat haktır diye buyurmuşlar. Bunu Kur'an'dan, sünnetten delilleriyle çıkarmışlar. Şefaati bir insan kabul etmiyorsa veya etmeyenlere meyletmişse bu ehl-i sünnetten dışarı çıkmış demektir. Başka bir misal, ehl-i sünnetin nazariyesinde kabir ziyareti vardır, caizdir. Hele Allah'ın makbul kulları, salih kullarının kabirlerini, türbelerini ziyarette meşrudur, caizdir, gidilir, dua edilir, Kur'an-ı Kerim'den sureler, ayetler okunur. Onların ruhlarına sevabı hediye edilir. Evvela Peygamber Efendimiz Ehl-i Beyt ve ashabının ruhuna bağışladıktan sonra buna bir insan karşı çıkıyorsa, reddediyorsa bu da bid'atçidir. Ehl-i sünnetin dışına çıkmıştır. Bir üçüncü misalde mesela ehl-i sünnet sahabenin hepsini sever, hepsine hürmet eder. Onların aralarındaki ihtilaflara karışmaz.
İçtihat hatası olarak görür. Muhakkak ki bir ihtilafta iki tarafta haklı olmaz. İsabet etmez. Ama diğer yanılan tarafta iyi niyetle Allah rızası için hareket etmiş, içtihatta isabet etmemiştir. Ama onlara da sevap vardır. Çünkü bir müçtehit içtihadında isabet ederse iki sevap alır, yanılırsa bir sevap alır diye çok orta yollu, adil ve selefin hukukunu gözeten hak bir görüşe sahiptir. Ama yüzyıllar sonra gelip de bu ihtilaflara bulaşıp sahabenin bir kısmına taan etmek, hakaret etmek, hatta sövmek ehl-i sünnetin dışına çıkmaktır, bid'atçı olmaktır. Demek ki ortalıkta dolaşan moda görüşler, sesi çok çıkanların sözleri değil, ehl-i sünnet alimlerinin görüşleri esastır. Hak yol onlarınkidir, diğerlerinki bidattir. Yapacağımız birinci iş bu. İmam-ı Rabbani Hazretleri işte bunu açıyor şimdi bu meseleyi. Buyuruyor ki ahirette kurtuluş bu büyük zatların görüşlerine tabi olmakla mümkündür. Kurtuluşa erecek olanlar ancak bu zatlar ve bunların yolunu takip edenlerdir. Çünkü bunlar Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem ve onun eshabının yolundan gitmektedirler. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Nebeviye'den elde edilen bilgiler içinde ancak bu büyük zatların anladıkları ve ortaya koydukları bilgiler doğru ve geçerlidir. Zira bid'atçı ve sapık kimselerde yanlış anlayışının, bozuk itikadının Kur'an ve sünnete dayandığını ileri sürmektedir. O halde bu tembihten sonra anlıyoruz ki her ağzına Kur'an ayetini alıp, hadis alıp söz sarf edene kanmayacağız. Onların görüşlerine itibar etmeyeceğiz. Evvela bakacağız bu zat ehl-i sünnet mi değil mi? Eğer ehl-i sünnet alimlerinin izinde gidiyorsa insafla dinleyeceğiz, istifade etmeye çalışacağız. Aksi takdirde onların söyledikleriyle uğraşmaya hiç gerek yoktur. Vaktimizi boşuna harcamaya da hiç lüzum yoktur. Devam ediyor İmam Rabbani Hazretleri. Demek ki Kur'an ve sünnete dayandığı ileri sürülen her anlayış doğru olmayabilir. İnançların düzeltilmesi noktasında değerli İmam Türpüşti'nin Risalesi gayet yerinde ve son derece anlaşılır bir eserdir. Tabi bu eser Hindistan'daki Müslümanlar için, oralar için yazılmıştır. Biz İmam Rabbani Hazretlerinin tavsiyesini, emrini Semerkant yayınlarından çıkan akide ile ilgili kitaplar olarak anlayıp ona göre amel edeceğiz.
Temel inanç esasları diye bizim her seviyede Müslümanın okuyup anlayabileceği bir kitabımız vardır. İnşallah başucu kitabımız olmalı. Herkes onu almalı, bir sefer kendisi, çoluğu çocuğu okumalıdır. İnancı düzelttikten sonra helali, haramı, vacibi, sünneti, mendubu, mekruhu ve fıkıh ilminin bahsettiği diğer konuları da bilmek gerekir. Bu ilmin gereğiyle amel etmek de zorunludur. Bazı talebelere Farsça yazılmış olan Mecmuatül Hani ve Umdetül İslam gibi bazı fıkıh kitaplarını okumalarını da tavsiye etmek gerekir. Biz tabi gene bu tavsiyeleri Semerkant yayınlarından çıkan temel ilmihal bilgilerini eseri olarak anlayıp ve daha onun ötesinde Semerkant Yayın Evi'nin bastırdığı kıymetli muhterem alimlerin ilmihalleri olarak anlayıp ona göre amel etmeliyiz. Zaten başında Semerkant yayınlarının temel kelimesi bulunan eserleri her birimizin okuması lazım gelen kitaplardır. Hani bize farz-ı ayın mesabesindedir. Kadın erkek, akıl baliğ herkes bunlardan gerekli ilmi almalıdır. O kitaplar bu ihtiyacı karşılamak için yazılmıştır, emredilerek yazdırılmıştır, kontrolden geçmiştir. İçinde duası, himmeti de vardır. Okuyanlara tecrübe etmelerini tavsiye ederiz. Temel inanç esasları, temel ilmihal bilgileri, temel dua kitabı ve arifler yolunun edepleri kardeşlerimizin, Müslüman kardeşlerimizin her birinin okuması lazım gelen dört temel eserdir. Bunları okuyanlar ilim cihetiyle kendilerine yetecek, lazım gelen mecburi ilimleri tahsil etmiş olurlar. İmam Rabbani Hazretleri devam ediyor mektubuna. Allah korusun inanç konularından birinde sapma söz konusu olursa ahirette kurtuluştan ebediyen mahrumiyet söz konusu olur. İbadet konuları ise böyle değildir. Bir kusur söz konusu olursa tövbe edilmese dahi affedilmesi ve bağışlanması muhtemeldir. Bu kusurdan dolayı kişi hesaba çekilse dahi nihayetinde kurtulacağı kesindir. Binaenaleyh asıl konu inancı düzeltmektedir. Ve burada bize destek olsun diye Sadat-ı Kiram'ın büyüklerinden Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden şu sözü nakletmektedir. Buyuruyor ki Hacı Ubeydullah Ahrar Kuddise Sırruh, bütün haller ve vecdiler bize verilmiş olsa, Ama iç dünyamız ehl-i sünnet vel cemaat inancıyla donatılmış olmasa bütün bu halleri sadece rezillik olarak görürüz. Bütün eksiklikler ve kusurlar içimizde olsa ama iç dünyamız ehl-i sünnet vel cemaat inancı üzere dosdoğru olsa bunda bir beis görmeyiz. Tabi burada bunun birisi olsun da ikincisi olmasın denmiyor. Ama yani bu iki şeyin ikisi birden olması güzel. Yani hem inancımızın ehl-i sünnet vel cemaat akidesine uygun olması hem de hallerimiz ve vecdlerimizin olması en güzeli. Ama bu mertebeden düştük. Düştükse haller, vecdleri tercih etmek yerine düzgün ehl-i sünnet itikadını tercih edeceğiz. O bizi nihayetinde kurtarır ama akide bozuk olup haller, vecdler olsa o bizi kurtarmaz. İfade edilmek istenen mana budur. Tabi en güzeli hem ehl-i sünnet vel cemaat akidesinde olmalıyız, hem de İslam'ın beğendiği güzel haller üzerimizde olmalı, şevkimiz, vecdimizde olmalı ki taat ve ibadete devam edebilelim. İmam Rabbani Hazretleri bir dua cümlesiyle devam ediyor mektubuna. Allah Teala bizi ve sizi insanlığın efendisi hürmetine onların razı olduğu yol üzerinde sabit kılsın. Amin. İşte bakın buradaki insanlığın efendisi hürmetine ifadesine itiraz eden de ehl-i sünnetin dışındadır. Burada İmam Rabbani Hazretleri Peygamber Aleyhisselam'la tevessül ediyor. Cenab-ı Hakk'a olan duasını onun vesilesiyle istiyor. Onun hürmetine istiyor. Ama kimden istiyor? Allah'tan istiyor. Efendimiz Aleyhisselam'ı da vesile ediyor. Ehl-i sünnetin görüşü budur. Bu haktır. Buna karşı çıkmak ehli bidat olmaktır. Mektubunda Seyit Ferit Efendi'ye şunu da söylüyor. Muhterem Seyit, bugün İslam çok garip bir durumdadır. Bugün dediği değerli izleyiciler bundan 400 sene öncesi. Çünkü İmam Rabbani Hazretleri miladi 1624 senesinde Darül Beka'ya irtihal etmiştir. O günkü Müslümanların halini, Hindistan'daki Müslümanların halini anlatıyor. Bu zamanda İslam'ın güçlenmesi için harcanan bir kuruş binlerce altın ve gümüşün yerine geçer. Bu büyük nimetle şereflenenlere ne mutlu. Dini teşvik etmek, ümmeti güçlendirmek için çalışmak her zaman herkes için yapılması güzel ve takdire şayan işlerdendir.
Ancak bu işin İslam'ın garip kaldığı şu vakitte sizin gibi kişilik, himmet ve fütüvvet sahibi kişilerden peygamber soyundan gelen biri tarafından ortaya konmuş olması daha güzel ve yerindedir. Bu bahtiyarlık sizin yüce neslinizde pek yaygın bir özelliktir. Bu sizlerin mayanızda olan bir hususiyet, başkalarında ise gelir geçer bir durumdur. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem hakiki anlamda varis olmak bu yüce işi elde etmeye bağlıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına buyururlar ki: "Enneküm fi zamanin men tereke uşra ma umire bihi heleke. Thumme ye'ti zamanun men amile bi uşri ma umire bihi neca." Hadis-i şerifin meali şöyle değerli izleyiciler. Siz öyle bir zamanda yaşıyorsunuz ki biriniz kendisine emredilenlerin onda birini terk etse helak olur. Daha sonra ise bir zaman gelecek ki emir olunduğunun onda birini yerine getirse kurtulmuş olacaktır. İşte bu zaman o zamandır. İşte bu halk, işte o halktır. Tabi 400 sene önce böyleyse şimdi nasıldır? İnsan hayretle tefekkür etmeli. Yani demek İmam Rabbani Hazretleri hadis-i şerifte belirtilen sahabe dininin onda birini yapmasa helak olur diyor. Siz helak olursunuz diyor. Ama öyle bir zaman gelecek ki benim ümmetimden kendilerine emredilen hususların onda birini yapan kurtulacak, necat bulacak diyor. Ve 400 sene önceki Müslümanlara işte bu zaman o zaman diyor. Ondan sonra 400 sene geçti. Acaba şimdi zaman daha kötüye gittiğine göre, şartlar daha zorlaştığına göre, kıyamete yaklaştığımıza göre şimdiki zaman çok daha bu ifadeye müstehak oluyor. O halde İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki böyle bir zamanda, böyle bir halk içinde dini teşvik etmek, ümmeti güçlendirmek için çalışmak, İslam'ın garip kaldığı şu vakitte İslam'a yardım etmek, Müslümanlara yardım etmek çok elzemdir. Ve Efendimiz Aleyhisselam'a varis olma vasfını kazandırır. İşine, vazifesine varis olmayı getirir. Bu da tasavvuf adabındaki hizmet diye ifade edilen hususların delilidir, esasıdır, dindeki yeridir. Cenab-ı Hak cümlemize bu şekilde İslamiyet'e hizmet etmek, hizmet edenlere yardımcı olmak, hizmet edenlere hizmetçi olmayı nasip eylesin ve hizmetlerimizi halis eylesin, makbul eylesin. Yarın huzuru mahşerde mağfiretimize vesile eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.